Keşif ekranından herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Bahtınur Yılmaz. Mutfağıma hoş geldiniz. Sezaryen doğumlarda ikinci günden sonra, normal doğumlarda bazen hemen gelebilir, bazen hemen gelmez. Stres yapmamak, bol su tüketmek süt arttırımı için oldukça önemli. Şimdi yine süt arttırmak için belli başlı besinler var. Bunları biliyoruz. Bilmiyorsanız hemen söyleyelim. Hurma, dereotu, tahin e, ve bol su, meyve suları, meyveler sütü arttırıyor. Tabii bunları tüketirken dikkatli tüketmekte fayda var. Çünkü neden? Bunlar tabii ki kalorili ve şekerli şeyler. Biz emziren annelerde ilk böyle altı hafta özellikle süt, süt ürünleri tüketiminin kısıtlanmasını istiyoruz. Neden? Çünkü herhangi bir gaz olmasın hem bebeğe hem sizin için. Ama biz burada şimdi süt kullandık fakat nasıl bir süt kullandık? Laktozsuz süt de değil, badem sütü kullandık. Siz de yulaf ya da badem sütü gibi bitkisel sütler tercih edebilirsiniz. Çünkü onlar laktoz içermediği için gaz yapmaz. Bu da aklınızda bulunsun. Çünkü aynı zamanda süt de sıvı olduğu için süt de sütü arttırıyor. Ama laktozlu ya da laktozsuz tükettiğimizde gaz yapabiliyor. Bu yüzden böyle bir çelişkide kalıyorsanız yulaf ya da badem sütü gibi bitkisel sütler tercih edebilirsiniz. Cennet hurması biliyorsunuz ki içerdiği antioksidanlar sebebiyle bağışıklık sistemimiz için oldukça önemli. Özellikle içerdiği C vitamini tam da böyle mevsim geçişlerinde bağışıklığınızı kuvvetlendirecektir. Yine aynı şekilde içerdiği antioksidanlar sebebiyle antikanserojen, bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirirken aynı zamanda kalp damar hastalıklarına karşı, diyabete karşı da sizi koruyor. Yine aynı şekilde içerdiği A vitamini sebebiyle yüksek derecede A vitamini içerdiği için göz sağlığımız için etkili ve yine içerisinde neredeyse sizin günlük ihtiyacınızın çeyreğini karşılayacak kadar lif bulunuyor. Bu yüzden sindirim sistemi hastalıkları, metabolizma hastalıkları için de oldukça önemli. Ama burada şöyle bir önemli nokta var. Tabii ki de çok fazla şeker içeriyor. Tabii içerdiği meyve şekeri, evet meyve faydalı ama özellikle diyabet hastasıysak eğer porsiyon kontrolünde yediğimizde şekerimizi dengelerken içerdiği lif sebebiyle porsiyon kontrolünün dışına çıktığımızda, yani porsiyon kontrolsüz yediğimizde bu sefer de içerdiği şeker yüzünden şekerimizi yükseltebiliyor. Ee, aslında tam olarak bir porsiyon bunun böyle bir çeyreğinin alınması gibi düşünün. Yani orta boy bir cennet hurmasını iki kişi paylaşabilirsiniz. Ama her gün her günde meyve porsiyonunuz yerine cennet hurması yerseniz yine şekeriniz yükselebilir. Bunu aralara dağıtmak önemli. Zaten bütün meyve ve sebzelerin çeşitlerini aralara dağıtıp serpiştirmek önemli ki bağırsak floramız hepsini tanısın, vücudumuz hepsinin vitaminlerinden ayrı ayrı yararlansın diye. Neden paketli cipsleri kullanmamamız gerekiyor? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle içerdiği Trans yağ miktarı çok fazla. Bu trans yağ da maalesef ki direkt olarak kalp damar hastalıkları ile ilişkili. Paketli ürünleri, trans yağları, işte bazen fast food tüketince vesaire zaten bunları alıyoruz ama vücudumuza tabii ki alabildiğimizin en minimumunu almaya çalışalım ki daha sağlıklı bir hayat sürdürülebilmek için. Bir de şöyle bir şey var. Bunlar aslında tüm tahıllarda ortaya çıkıyor. Yüksek derecede ısıtıldıklarında ya da kızartma gibi tekniklerde ortaya çıkıyor. Tabii ki kızartmada daha fazla açığa çıkıyor. Ne bu? Akrilamid denilen bir madde var. Bu akrilamid maddesi maalesef ki bize Alzheimer, Parkinson, kalp damar hastalıkları, diyabet, sinir sistemi rahatsızlıkları birçok hastalığa sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden yediğimiz içtiğimiz şeylerde akrilamid miktarını düşürmeye çalışıyoruz. Buradaki amacımız tabii ki lavaş, e, lavaşı kızartırken iki yüz derecenin altında olsun, yüz seksen civarında olsun ki aynı zamanda bizde de akrilamid seviyesi çok fazla açığa çıkmasın diye. Yumurta anne sütünden sonra yararlanımı en yüksek, biyoyararlanımı en yüksek besin. O yüzden mutlaka yumurtayı beslenmenize bir şekilde eklemeye çalışın. Direkt olarak yumurtayı yiyemiyorsanız da işte o kreplerin içerisinde, yemeklerin içerisinde tüketebilirsiniz. Yine aynı zamanda şey çok fazla duyuyorum. İşte akşam e, işten yorgun argın gelip yemek yapamadıklarını, işte dışarıdan söylediklerini ama aslında kahvaltıda yapabilirsiniz. O yüzden bu videoda onun için bir fikir olsun. İlla sabah kahvaltılarında yapmak zorunda değilsiniz bunu. Akşam yemeği yerine de kahvaltılık kullanabilir. Bu tarifi de orada kullanabilirsiniz. Bu arada bitter çikolatanın iki karesini e, bir porsiyon meyve yerine tüketebilirsiniz kahvelerinizin yanında. Hem bitter çikolata aslında faydalı. Çikolatanın faydaları, kakaonun faydaları, anti e, kanserojen bunlar, antioksidanlar. Çok da vitaminliler oldukça ama glisemik indeks, glisemik yükü bahsediyoruz ya sürekli. Glisemik yük açısından bitter çikolata daha iyi. yüzde altmış beş yetmiş kakaonun üzeri olursa daha sağlıklı olur. Brownie tabii ki yiyebilirsiniz. Ama e, her zaman olmasını tabii ki istemiyoruz. Sağlıksız, vücudumuza zarar verecek, bizim şekerimizi yükseltecek, işte bize obezite riski, kronik hastalıklara karşı risk oluşturabilecek şeyleri tüketmemizi tabii, tabii ki istemiyoruz. Ama böyle sürekli olarak bir tatlı, tatlı ihtiyacımız varsa ve aslında böyle hani diyet sürecine girdiğimizde yasak gibi geldiği için daha çok tatlı isteğimiz oluyor ya, belki böyle zamanlarda kurtarıcı olabilir. Ama dediğim gibi diğer zamanlar için de önemli olan denge, dengeleyerek normal brownie'yi de beslenmenize ekleyebilirsiniz, diyet brownie de yapabilirsiniz ya da bambaşka bir şeyleri de ekleyip çıkartabilirsiniz. Yasağınız yok, İstediğiniz her şeyden yiyebilirsiniz ama size bu yediğiniz şey yarıyor mu, ne kadar sağlıklı, ne kadar dengeleyebilirsiniz? Burada önemli olan nokta bu.